Canlar, sizi nereye getirdim, nereye getirdim sever misiniz bilemiyorum. Nedir bunlar? Çilek! Sizi çilek tarlasına getirdim. Gördüğünüz gibi <laughs> çilek tarlası. Harika. Evet, biliyorsunuz daha önce e, Alaçatı'da enginar tarlalarına gittik değil mi? Şöyle açalım yavaş yavaş. Ee, daha sonra daha sonra kiraz bahçesine gittik. Tabii yasaklar olmasaydı, eğer yasaklar olmasaydı çilek bahçesine de giderdik. Biliyorsunuz doğada korona yok değil mi? Çilek toplardık, ne güzel olurdu. Çok da severim. Daha doğrusu bizim sevmediğimiz bir şey yoktu zaten. Bunu biraz farklı bir yöntemle yapmışlar. Evet, e, diğerleri gibi değil. Güzel ama çok hoşuma gitti. Diğerkisi tamamlıyor. Ve bir sene boyunca bunu aradım. Yani bunu derken mutfakta bir meyveli perde çok şükür buldum. İşte kahverengi e, kahve içen var. Onlar da güzel de ama aa, yani biliyorsunuz benim canlı renkler böyle. Evet, şimdi nereye çıkacağız? Nereye çıkacağız? Şöyle balkonumuza çıkacağız. Bu da arkadaşlar, bu da ay evet, şöyle bir tane açtı çok şükür. Ee, geçen sene o kadar güzel açtı ki anlatamam. Şu kadarcık küçücük bir şeydi. İki defa saksısını değiştirdim. Bu sene bu kadar açtı herhalde, ihtiyarladı. Şunu da geçen gün çok uygun bir fiyata almıştım. Ee, şeyden, BİM'den. Evet ve şurada da e, biliyorsunuz nedir bu? Hadi bakalım bilin. Bilin, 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 bilin. Sirke ilk temizlik videolarımda vardı. Ha sonra şu üsttekileri biçtim. Dedim ki atacaktım. Şuraya diktim. Yani bilmiyorum, belki olur olmaz. Şimdi sizi şöyle bir cennete götüreceğim. Hadi bakalım açalım kapımızı. Merhaba, balkonumuza çıktık. Bizi bir gülen yüz karşıladı. Ne güzel değil mi arkadaşlar? Gülmek, işte gülelim. Bakın bir pozitif enerji alıyorsunuz. Ben de her zaman gülüyorum, gülerim, severim gülmeyi. Yani her zaman gülelim. Burası bizim, şöyle söyleyeyim, iki kişilik e, balkonumuz. Anneciğimle kahvaltı balkonumuz diyeyim. Çok geniş değil ama bize yetiyor. Bazen de misafirlerimiz geldiğinde dört beş kişi olabiliyor. Ama asıl diğer balkonumuz, şuradan göstereyim. Misafir balkonumuz daha geniş. Buraya tabii mutfaktan çıkması kolay oluyor o nedenle. Şimdi sizi nereden dolaştırayım gülleri? Şuradan isterseniz başlayalım.
Şu lambamı pek severim. beş liraya almıştım. <laughs> Bunu da he, bunu o gün kiraz bahçesinden gelirken e, almıştım. Neden? E, bu arabada e, çektiğim var ya e, bir ayak, onun vidası düşmüş. Allah'ım, yapmak için uğraştım, uğraştım, olmadı yani <laughs> kafaya taktım. Sonra da e, sağ olsun arkadaşımın eşi dedi ki şurada e, bir vida vardır. O dedi sıkıştırır e, o şekilde. E, gümrük malzemeleri satan yerde. Ay dedim iyi ya, uğrayayım ve uğradım yani varmış çok şükür. Evet. Burada da şunu söyleyeyim, şu kelebek var ya, kelebek. Şimdi geçen gün düşmüş bir tanesi yere, yerde. Allah'ım, ta-, e, yapıştırıyorum olmuyor, yapıştırıyorum olmuyor. Masanın üzerine koydum. Ay çok hoşuma gitti. Bak geçen sene böyle değildi dikkat ederseniz. Ve sonra dedim ki aa ben bunu dedim yani dördünü de kopardım <laughs> ondan sonra, tamam mı? Bakın güzel oldu değil mi? Hoş bir dizayn. Sonra da evet, e, şu plastik ama olsun yani her mevsimde. Şu da çok hoşuma gider. Ne hale, evet. Heh, şuradan başlayalım. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, işte beş Mayıs bugün. yirmi üç Nisan'da ön tarafta açtı. Şimdi göstereceğim. Sonra işte hava sıcak olunca patır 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 böyle döküldüler. Yani güzelliğe bakın canım. Sanki bakın şöyle bir buket değil mi? Arka tarafta daha büyük buketleri var. Şöyle ama işte keşke şöyle bir ay falan bir ay sürüyor yani ama işte önden arkadan bakın bunlar daha yeni açacak gördüğünüz gibi şöyle. Şöyle evet. Ee, şurada da şurada da bunları yeni aldım. Yasaklardan önce dedim ki olsun. Ee, ikisi hatta akşam pazarıydı, altı mıydı beş miydi yani hatırlayamayacağım ama ay şu suyu bir seviyor bir seviyor arkadaşlar. Annem dedi ki akşamleyin ay Nilüfer bu dedi e, buruşmuş. Aa bir baktım daha sonra ne oldu? <laughs> Suyu döktük dedim, yok yok anne üzülme. O suyu yedikten sonra iyi olacak. Gerçekten de öyle. Şu fesleğen mis gibi kokar, mis gibi. Maydanozlarım bu arada, maydanozlarım. Soğan, bunları e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, ha şu sarımsak, pardon, sarımsak. E, kökleyeceğim artık, yani yiyeceğim <laughs> diyeyim yani kökleyeceğim derken. Daha sonra da e, biber dikeceğim. Geçen sene domates ve patlıcan denedim, olmadı. İlk defa bu pandemi döneminde şöyle. Evet. Şunlar bitti biliyorsunuz, bahar toplar, beyaz toplardı. Şurada da hanımeli. İşte var ya burada mis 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 arkadaşlar.
Gece, gündüz, gece daha fazla oluyor. Hele var ya sahurdan sonra oturuyorum böyle bir yarım saat falan kokusunu. Leylaklar bitti. Heh, şuradan da şu kadarlık gösterebilirim ee, şeyi karşı e, bahçeyi. Şurada evet hanım eller gerçekten mis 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 mis. Eh, emek gelmiş kadar oldunuz değil mi? Bir de kahve yapamam şimdi çünkü Ramazan, Ramazan'dan sonra. Bugün arkadaşlar şu da ıhlamur ağacım. Buradaki ağaç kurudu. Onun yerine evet e, dikildi ama çok güzel oldu. Çok şükür inşallah. Ihlamur çiçeklerinin kokusu da çok güzel olur bilirsiniz değil mi? Harika. E, bu da kuşlarım güneş enerjisiyle çalışıyor. İlk videolarım da vardı biliyorsunuz, bakabilirsiniz. Şunlar da, şunlar da e, bir yerde de kullanmıştım bunları. Bakın neydi? Sofra masamda. Bir de buralara da böyle. Bunu da yeni aldım. Bu bunun büyümüş hali. Ay bunu kışın bu hani bir kar yağdı ya. O zaman balkonda bırakmışız. Bıraktık yani olur diye. Ay bir kötü oldu. Sonra dedim ki ben bunu bir budayayım. Kestim. Sonra çok şükür canlandı. iki üç günden beri de burada daha iyi. Yani şöyle çıktı. Kurbağam, evet kurbağa. Nilüfer çiçeklerinin üzerinde değil mi? Kurbağa olmazsa olmaz. O da güneş enerjisiyle çalışıyor. Şunlar da aynı şekilde arkadaşlar akşam harika yanıyorlar güneş enerjisi. Akşam geçen sene ne zamandı? Kiraz, evet kiraz yerken çekmiştim. Onu izleyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ben de her türlü konu olduğu için oynatma listesine tıklayın. Mesela gezmek mi istiyorsunuz yurt dışı? Dünyayı benimle gezin. Ee, yok yurt içi mi? O zaman güzel memleketimin doğası. Deniz mi? Güneş, deniz, kum. Ders mi? Ders. Yemek mi? Yemek. Ne isterseniz var. Evet. Bu da e, bunu da geçen sene görebilirsiniz. E, Ramazan Kurban Bayramı çekimlerimizde göstermiştim. Anneciğim çok üzüldü. Bu olmayacak. Ay soldu Nilüfer. Anneciğim olacak o. Yani güneş seviyor. Evet şu anda canlandı doğa. Bugün, bugün, bugün beş Mayıs Hıdırellez Bayramınız kutlu olsun. O nedenle böyle bir çekim yapmak istedim. Doğa değil mi? Dua edelim. Bu da Cezayir menekşesi arkadaşlar. Mor açıyor. Açtı geçen gün ama bir tanesi bitmiş. Ön tarafta vardı. Bilmiyorum bitmediyse gitmediyse. Şöyle. Dualarımız kabul olsun. Dua yapalım. Şimdi asıl bu burada da çoktur yani anımız böyle fotoğraflar da. Ama asıl ön tarafta. Her sene, her sene özellikle, evet hadi bakalım diğer balkona geçelim.
Diğer balkona geçmeden şunları hatırladınız mı arkadaşlar? Nereden acaba? Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var diye bir videom var. Onu izleyin. <clears throat> Hem de bana çok sorulan sorular var. Onları orada bulabilirsiniz. Şöyle. Hadi gidiyoruz artık. Bu balkondan ayrılıyoruz. Şimdi asıl dileklerin kabul olduğu, bağlandığı <laughs> balkona gelelim. Şu da geçen gün vallahi o kadar hoşuma gitti ki canlı gibi değil mi? Ne çiçeği derler? Bizde ay çiçeği, güneş çiçeği diyorlar. Aslında güneş çiçeği daha doğru arkadaşlar. Neden? Güneşe dönüyor çünkü yüzünü. Ee, şu tarafı da göstereceğim. Birazdan balkona doğru gidelim. yirmi üç Nisan videomu sonuna kadar izlediyseniz aslında bunları görmüşsünüzdür. İkinci baskı olmasın. Ama yeni abonelerim, yeni takipçilerim için şöyle göstereyim. Ee, şu Atatürk çiçeği, buna ne diyorduk? Hadi bakalım bunun adı neydi? Bu arada dışarıda pembe terliklerimi de görüyorsunuz. Kışın aldım. Alışverişimi ne zaman yapıyordum? Yazı yaz, kışı kış izleyin. Alışverişi ne zaman yaparım? Şöyle. Ve bunlar da inşallah yazın da şu çok güzel açıyor. Hatta geçen gün bir arkadaş, böyle yeni takipçim, videolarımı izlemiş. Bizde açmadı dedi. E, vallahi bizde dedim açtı. Şimdi balkonuma çıkarayım size. Şöyle çıktık. Evet, ilk önce karşıdan göstereyim. Kırmızı kırmızı. Ay geçen gün bir takipçim dedi ki hocam o balkonun hali ne? Amazonlar gibi dedi. <laughs> Çok güldüm gerçekten de öyle. Gül Amazonları, Amazon bahçesi. Bu aslında arkadaşlar tabii böyle durmayacak. Şöyle yukarı alınacak. E ama e, bu bah- e, balkonda misafir ağırlayamadığımız için ben de artık böyle dursun diyorum. Hoşuma gidiyor. Neden? Çünkü karşıdan böyle çok güzel görünüyor. E, ben yürüyüşten gelirken şöyle benim de hoşuma gidiyor. Evet, bunu nereden almıştık? Evet, bilene ne ısmarlayacağım, <laughs> şöyle ısmarlayacağım dermişim. Bu neydi? Bu neydi? Bu da hadi söyleyeyim, üzerlik tohumu. Şunları da gece yakmıştım hatırlarsanız. Yine yirmi üç Nisan videosunun sonuna kadar izleyenler bakabilir. Sonra bakarız yine bir çekim. Şu şıkıdık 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 şıkıdık. Aa, döküyorum ayrıca gülleri. Bunu nereden almıştım? Bunu da söyledim. İmtihan yapacağım dermişim. Sınav, <laughs> sınavlar yapamadık ya.
O nedenle yani şöyle de ha, şuna bakın, küçücük açtı içeride bu. Onu e, söyleyeyim. Evet, harika açtı küçücük şöyle. Evet, bunun isimlerini söylemiştim. Tabi buradan olunca daha bir güzel görünüyor değil mi? Şu çiçeklerim de söylemiştim. Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar evet ortancalar. İnşallah bunlar da açacak. Şurada da arkadaşlar, şurada da evet bir kaktüsüm var yeni. Bunu da yeni o içerideki çiçekten e, bilmiyorum inşallah olur olacak ama e, bunu da geçen sene asmıştım. Maalesef küflenmiş, ben yaptım. Ne bu? Makrome. Güller. Burası da diğer, şöyle göstereyim. Evet. Yani evin her tarafında bu mevsim gül. Ya buralara az mı dilekler bağlandı ve oldu şu demirlere dermişim. Her yıl e, son gün olarak veya son günler diye bende olur arkadaşlar. Ama bir türlü de bir türlü de çok oturulmaz <laughs> balkonda. Neden? Bakın şimdi önceden güneş dedim, oturuyoruz. Şu anda da öyle. Mesela akşamına artık bir serinlik akşam yapardık. Olur. O nedenle yani bir türlü bir türlü e, oturulamaz veya çok az oturulur e, diyeyim. Bir gün dedik ki gündüz yapalım, pazar. Çünkü çalışan insanlarız hepimiz. Ay o gün de bir yağmur, bir yağmur. Bu da limon ağacım <laughs> dermişim. Şunu biliyor musunuz? Ha? Gençler bilmez de eskiler bilir, köy bilir. Bu da ay var ya, şunu ben en büyük zevkim işte oturup tulumbamı çalıştırıp şurada şöyle çayımı içmek. Ee, karşıdan göstereyim. Takarken prizi sen, ha bak şurada göstereyim ucunu. Ee, gördünüz mü ucu? Bir attı. Allah korudu Allah, Allah korudu. Nazar diyelim. Evet, nazar boncuğu. <laughs> Benim bir arkadaşım vardı. Nazara nazar, <laughs> nazar kaç yazar hesabı. Onun hesabı yani böyle e, şeyde. Ay şu da var ya, gerçi güneş gelmiş oraya da, kaplumbağa. Ben bunu koymuştum, tamam mı? Ee, şöyle mi çeksem? Heh, yani güneş var. Anneciğim de bunu, tamam mı? Ee, görmüş <laughs> kaplumbağayı. Şuradan nasıl? Canım benim. Evet, çok kahverengi de olduğu için. Sonra bir bağırıyor. Nilüfer! Efendim anne, ne oldu? Kaplumbağa gelmiş. Ay, bir güldük bir güldük, anlatamam.
Ay dedim ya ben onu dün akşam almıştım, koydum ben şöyle. Onu sen dedim gerçek mi zannettim? Ay diyor vallahi diyor korktum. <laughs> Keşke dedim söyleseydim, korkmasaydın. Şuraya koymuştum da aşağıdan çıktı gel çıkamazdı diyorum diyor. Ama nasıl çıktı <laughs> dedim diyor o anda yani. Bayağı bir korkmuş. Ee, şeyde dedim su iç artık, e, Ramazan'dan önceydi. Şu da bayağı bir kırıldı ama arkadaşlar bizim evin ilk ördeği diyeyim yani bu balkon atamıyorum, yapıştırdım. Kuşlar, kuşlar. Bu arada buradan da arkadaşlar gerçek kuşlar da geliyor, su içiyor. Hatta yine daha önceki videolarımda var, çekmiştim. Ay şimdi şurada oturuyorum, tamam mı? Geliyorlar. Çekeyim diyorum hemen. Hemen kalkıyorlar ya, gidiyorlar Allah'ım diyorum. Çok zor yakalanıyor yani. Hani öyle çok kolay olmuyor çekmek. Ee, gerçekten yani. Bu kaplumbağanın arkadaşlar şuradan daha güzel görünüyor. Bir ee, bizde çok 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 hikayesi vardır. Nerede? Hani söyledim ya çocuğa sorumluluk ve bahçe videosunda demiştim ya. Bu gerçek mi yoksa şöyle söyleyeyim, bunlar gerçek mi şu kırmızılar yoksa bu mu <laughs> gerçek? <laughs> Hangisi gerçek bilin bakalım ha? Bu mu gerçek, bu mu gerçek ha? <laughs> Şimdi bu kaplumbağadan e, bize bir bakla, bilir misiniz? Tam mevsimi. Ay bayılırım ekşili bakla, dereotlu değil mi? Geçmek üzere ama ama bir de bir de şimdi e, bezelye, arakilde denir biliyorsunuz. Onlar çıkıyor. Yanında bol sarımsaklı akşama iftara. Bugün yaptım vallahi. <laughs> Yani evet. <laughs> Bugün yaptım, harika. Şöyle şuraları da göstereyim. Bunlar aşağıya atmış kısımları. E, tabii şimdi aşağımda kimse olmadığı için su dökebiliyorum arkadaşlar ve yıkıyorum. Ama şimdi arka balkonu göstereceğim. Orayı yıkayamıyorum. Yukarıya doğru <laughs> böyle gidiyorlar. O nedenle su tanelerine bakın. Yani ne güzel değil mi? Harika vallahi su, tazelik. Şöyle. Eh, alt katta oturmanın hem avantajı hem dezavantajı. Şurada da pembe gülüm var. Onu da göstereyim. Pembe pembe. Hı. Pembe pembe. Ha, şuradan da diğer balkonu göstereyim. Dur, orası nasıl? Orası nasıl? Ha, şunu anlatıyordum. Kaplumbağa. Ee, bu baklanın arasında çok olur bu kaplumbağa. Buradan çok güzel çıkmıyor çünkü güneş, ama yine de şöyle gösterebilirim size. Aha.
Şurada on, on bir, on iki, on üç, Paris, dünya, ben. Bu işte kaplumbağa çokça olur. Ee, arada Allah'ım benim <laughs> dayımın kızı vardır. O hiç korkmaz. Gelen bakla toplamaya gelen bir e, eleman vardı, yardımcımız. Onun üzerine atar. E, benim üzerime de atar ama ben, e, beni bana acırdı artık. Yani çok fazla atmaz orada yani o kadar. <laughs> Öyle bir yani hikayemiz vardır. Geçen gün de annem, annem diyor ne kadar diyor sağcı yapmışlar yani öyle diyor. Gerçekten de öyle yani üzerine şöyle ha, onu güneşe e, şu tarafa alacağım yani size göstermek için. Uuu, geliyor kaplumbağa. <laughs> Şöyle söyleyeyim, tam yani bakla tarlaların arasında, ortancanın arasında olsun. Yeşillik değil mi canım? Her şeyi seversin sen değil mi? <laughs> Ortancalar açtığında da öyle bir yani hikayemiz var bu kaplumbağanın. Şimdi de perdelerimizi bir başka cennete açacağız. Bir cennet yavaş yavaş açılıyor. Bu cenneti de oturduğum yerden görüyorum. Bunları da şunu yeni e, diktim. Kuşlarım, aloe veralarım hiç açmadı. Şurada da ne çiçeği o? Yani o yapay yalnız. Yanında da olmazsa olmazım. Nedir o, nedir o? Şeftali. Evet, şöyle penceremizi açalım. Buradan da nasıl görünüyor? Bakın işte bunlar geçti. Yani düşünün şöyle. Bunlar geçti. Ee, sene artık diyelim gördüğünüz gibi. Ama hepsi de uy canlar ya, harikasınız. Öpüyorum sizi. Artık sizi üçüncü balkonumuza getirdik. Burada açmayanlar var, görüyorsunuz. Ee, güneş daha çok görüyor aslında ama çünkü bu bizim ilk e, baharda çıktığımız balkonumuzdur. Kahvaltı yaptığımız yirmi üç Nisan kahvaltısını yaptığımız balkonumuzdur. Ve misafirleri ağırladığımız balkonumuz burada. Ee, daha sonra diğer balkonlara geçeriz. Şöyle. Evet.
Hıdırellez kutlu olsun, mutlu olsun, bolluk, bereket getirsin inşallah. Şöyle, tabi oradan güneş geliyor. Şuna bayılıyorum yalnız. Yani gelmiş duvara, ben de almadım. Şunu da Akyaka'dan almıştım. Harika. Şöyle, evet, şu tarafa doğru dönelim. Aşağıdakileri de göstereyim. Bolluk, bereket. Evet, yağmur yağmadığı için böyle inşallah belki bugün akşam yağar. Gördüğünüz gibi onlar da açacak inşallah. İnşallah ilk önce koronadan kurtuluruz. Daha sonra da bunlar artık solmak üzere. Şu ağaç da çok ilginçtir arkadaşlar. Şu ağaç da aynı şekilde çok ilginç yaprakları olan bir ağacımızdır. Evet. Güller arasında yürüyelim. Dediğim gibi burada şu anda rüzgar var. Bakalım akşama yağmur yağar mı? Ay, şu da erik. Evet, erik. Heh, şöyle de karşıdan göstereyim üçünü beraber. Şurası da işte yeni açacak. Oralar bakın, üstler gitti, bitti. İşte hanımellere gidelim şimdi de. Şu güzelliği de göstermeden geçemeyeceğim. Beyaz, düşünün kırmızı, kırmızı beyaz. Türkiye'm, cennetim ve şöyle şurada da açmış hali onun, harika. Ve şurada da bir de bir de şunlar dalgan, biliyorsunuz çok çok yararlı değil mi? Beyaz gül, beyaz gül. Bu da peygamberimizin kokusu derler. Çok güzel kokuyor. Harika kokuyor gerçekten. Dalganın da yemeği harika olur. Oruç olunca böyle her şeyden gidiyoruz yani, değil mi? Evet, hep kırmızı olacak değil ya, değil mi? Pembeler burada. Daha sonra bir ton daha. Bu asma gülü. Yukarıdaki güllerle değil arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya? Şuna bakar mısınız? Turuncu, kırmızı ve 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 şurada da. Oh, mis mis mis. Yasemin mis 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 yani. Bir tane daha farklı bir gül rengi. Yani Allah'ın işi değil mi? Süper. Sarı, kırmızı. Sarı olmazsa olmazdı değil mi? Sarı, kırmızı.
Süper. Yağmur yağmadığı için tabii yapraklar böyle ama yağmur yağdığında da yağdığında da belki akşama yağar yağacak. Bunlar ne? Bunlar ne? Aslan ağzı değil mi? Sarı, kırmızı, cimbom. Burada da naneler ve rengarenk. Şunu tanıdınız mı? Tanıdınız mı? Ben şunu bir yerlerde çekmiştim hatırlarsanız. Kabak söğüt değil mi? Selimiye, Bozburun videolarımı izleyin. Bunlar da soğangillerden yine kırmızı isimlerini hadi bakalım bilin, tahmin edin. Bir de karşıdan göstereyim. Hani dedim ya yukarıya almıyorum güller. Bakın öyle değil mi? Daha güzel görünüyor. Yukarıda da aşağıda da güllü ev burası arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Evet, değil mi? Yani daha bir hoş görünüyor. Bu da dışarıdan görünüşü mis gibi hanımeli kokuları ve karşıda gülen yüzüm göstermiştim değil mi? Evet, aşağı yukarı her taraf gül, güller içinde kalın inşallah. Dualarımız kabul olsun. Hayırlı Hıdrellezler diliyorum en güzel hanım eliyle.